Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılına özel Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'in bu sene üç farklı şehirde yapılması kararı alınmıştı. yirmi yedi Eylül bir Ekim tarihleri arasında İzmir'de gerçekleşecek Teknofest girişim yarışmalarına Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerinden oluşan Revelio takımı finalist olarak katılım sağlamaya hak kazandı.
iki bin yirmi üç yılının üçüncü ve sonuncusu olarak düzenlenecek TEKNOFEST, yirmi yedi Eylül bir Ekim iki bin yirmi üç tarihleri arasında İzmir'de gerçekleştirilecek. Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerinden oluşan Revelio takımı da geliştirdikleri projeyle finalde yer almaya hak kazandı. Takıma yarışma esnasında başarılar diliyoruz.
Revelio takımı üyeleri elde etmiş olduğu başarı hakkındaki duygu ve düşüncelerini AkademiX T V mikrofonlarıyla paylaştı.
Bu yıl ilk kez gerçekleşen Teknofest Girişim Yarışması'nda Revelio takımı olarak Süleyman Demirel Üniversitesi'ni temsil ediyoruz. Takımımızla Engelsiz Yaşam Teknolojileri kategorisinde bir projeyle, e, aslında yarışmaya katılım sağladık ve finalist olduk. E, önümüzdeki günlerde de İzmir'de, e, Süleyman Demirel Üniversitesi'ni temsil edeceğiz projemizle. Güzel geçmesini diliyoruz. E, takımımızdan biraz bahsedelim. E, arkadaşım Abdullah bilgisayar mühendisliği öğrencisi. Ben elektrik elektronik mühendisliği öğrencisiyim ve takımımızın diğer üyesi de, e, psikoloji yüksek lisans öğrencisi. E, engelliler için güzel bir projeyle aslında yarışmaya katılım sağlıyoruz. Güzel sonuçlar elde edeceğimizi de umuyoruz.
Takım üyeleri ülkemizin yüzüncü yılında Süleyman Demirel Üniversitesi'ni girişimcilik alanında temsil etmenin gururunu yaşadıklarını dile getirdi.